Selamlar arkadaşlar, bugün Rocket League oynayacağız. Yeni sezon geldi. BMW falan gelmiş, onları deneyeceğiz. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şöyle bakacak olursak BMW bu şekilde. Bence bayağı güzel. O zaman bir el girek. Evet arkadaşlar, başlıyor. Dakika bir gol bir ya. Bu ne oğlum? Hatta saniye bile diyebiliriz yani. Saniye bir gol bir. Ama aslında benim suçum ya. Bayağı oynamıyordum yani. Bayağı oynamıyordum dediğim hani böyle alıştırma falan yapmadım bayağı uzun zamandır. Ah be. Oha, adama pas atmışım lan. Asist almış. Bir farkında değildim bu arada. Tamam, yine asist aldım. Öyle yani, çok da iyi oynayamıyorum ama. BMW'yi Fortnite'a da modellerlerse göstereceğim size. Ya büyük ihtimalle modelleyecekler zaten ama biraz zaman alacak gibi duruyor. Hayır, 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 hayır. Ah lan. Çarptım ama kurtaramadım ya. Ah be. Turboya gidiyorum. Ama yine gol yedik ya. 3-2. Yeneriz la. Çeviririz galiba bu maçı. Hadi geçin be kardeş. Şimdi.
Adam kendi emeğiyle attığı için ellemiş ya. Güzel atmış ama. Hayır, hayır. Tamam, güzel. Hayır. Ya şurada çarpıp duruyor. Bir dakika. Ah. Ah lan. Hayır, önlerine saldık gibi geldi ama. Hayır ya. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Adam nasıl ki zaten? Attılar. Allah'ım ya. Oğlum çok berbat oynadım. Tamam tamam, bir dakika.
Ah be. Yedik galiba, yemedik. Hayır. Hayır hayır hayır. Anam. Yeniliyoruz la. Uf. Anam. Lan yapamadım. Abi çok kötü oynuyorum. O ne oğlum? Onu ben nasıl kaçırdım ya? Tamam ya, yenildik. Evet arkadaşlar, yeni sezon ve BMW bu şekildeydi. Yani ben beğendim aslında. Güzel. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bayağıdır oynamıyorum. Bir ısınayım ben. Sizlere daha iyi, düzgün, sağlam bir video yapalım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.